Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Nisan iki bin yirmi ikinin en güzel, en şanslı, en bereketli zaman dilimlerini sizlerle paylaşıyor olacağım. Dua, ibadet, ritüel, evrenle bütünleşmek, isteklerinizi dile getirmek adına en güzel zamanlar ve muhakkak ki değerlendirilmesi gereken zamanlar. Bunların ilki üç Nisan'da gerçekleşecek. Merkür'ün Güneş'te bir kavuşumu gerçekleşecek. Merkür Güneş'in kalbinde olacak. sıfır iki sıfır altı gece, gece vakti ancak muhakkak ki değerlendirin. Dua, ibadet, ritüel ve bu enerji çalışmaları hayatınızın hangi alanı yaralı ise özellikle o alanları şifalandırmak adına bütün konular dahildir. Çünkü Merkür zihninizde yer tutan, hani şu da olsun dediğiniz bütün konuları kapsar. O yüzden bu zaman dilimi en güçlü olanı. Sonrasında yedi Nisan'da ayın Betelgeuse sabit yıldızıyla bir kavuşumu gerçekleşecek on dört otuz altıda. Sonrasında sekiz Nisan'a geldiğimde yirmi üç kırk birde ayın Sirius yıldızıyla bir kavuşumu gerçekleşecek. Bu da çok güzel. Ve yirmi beş Nisan son tarih yirmi otuz altıda, yirmi beş Nisan yirmi otuz altıda ayın Fomalhaut sabit yıldızıyla bir kavuşumu gerçekleşecek. Bu zaman dilimleri ayın içerisinde olduğu için daha ay temalı konuların duada daha çok yer tutması daha olumlu olacaktır. Ay nedir? Anneliktir, daha içsel huzurumuzdur, aşk ve gönül ilişkileridir, anne ve annenin sağlığıdır. Ee, özellikle ay içsel huzurumuzla çok bağlantılıdır. Sizi huzurlu hissettirecek konular. Hayatınızda aşk adına, mutluluk adına ya da böyle çocuk, gebelik bu konuların dahil olduğu dualar için değerlendirebilirsiniz. Ancak Merkür'ün Güneş'in kalbinde olduğu üç Nisan zamanı bütün konular dahildir orası. Çünkü Merkür dediğim gibi zihin dünyamız. Bununla birlikte ek olarak on iki Nisan'da Jüpiter ve Neptün'ün de bir kavuşumu gerçekleşecek on yedi kırk ikide. Neptün hayalle bağlantılı olduğu için daha böyle hayalmiş gibi, hani olması çok muhtemel olmayan bir duanın olması adına da aslında destekli. Çünkü Neptün hem hayal hem de bazen böyle gerçekmiş gibi olmayan konular vardır ya. İşte bunları duaya katmak adına bence çok olumlu. on iki Nisan tarihi Jüpiter ve Neptün'ün bir kavuşumu gerçekleşecek akşam on yedi kırk ikide. Bunu da değerlendirmekte fayda var sizin için. Ki Jüpiter zaten güçlü çalıştığı bir burçta, Balık burcunda. Haritanızda hangi eve denk geliyor ise özellikle o konuların dahil olduğu dualar için değerlendirebilirsiniz. Nisan ayı bu şekildeydi. Umarım bütün dileklerinizin evrenle bütünleşip somut dünyada önünüze döküldüğü bir ay olur. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.